Turuncu, güneşin parladığı bir mahallede meraklı Tırmık ile iyi kalpli Miskin yaşardı. Bir sabah Tırmık, Miskin'in kapısını tıklatmış. "Miskin, bahçede gizemli bir kutu buldum." Miskin heyecanla kuyruğunu sallamış. "Açalım mı? Belki içinde mama vardır." Kutuyu açmışlar ama içinden mama değil, parlayan bir not çıkmış. Notta şöyle yazıyormuş: "Gerçek arkadaşlık birlikte keşfetmektir." Miskin başını kaşımış. "Ah, bu çok güzelmiş." Tırmık gülümsemiş. "Evet, daha güzeli ne biliyor musun Miskin? Bizim gibi maceraları seven dostlar, yeni hikayeleri kaçırmamak için birbirini hep hatırlar." Miskin anlamamış gibi bakınca Tırmık eklemiş. "Yani masallarımız bitmesin istiyorsan bizi unutmamalısın." Miskin, "O zaman ben her gün gelir, yeni macera var mı diye bakarım." Ve böylece Miskin ile Tırmık arkadaşlıklarının her gün yeni bir macera olduğunu bilerek mutlu yaşadılar.